Düşünüyorum.
Yatırımcıların da, çalışanların da, e, yöneticilerin de maalesef e, hepimizin şapkayı önüne koy, önümüze koyup ciddi ciddi düşünmemiz gerekiyor. Yani biz iyi servis vermediğimiz sürece turizm çanağında yer almamız, e, misafir sayısını arttırmamız çok zor.
Çok zor.
E, buna önem vermek durumundayız. Her türlü krizde dahi,
Buna sadece önemli değil, zaman da ayırmak zorundayız.
e, tabii ki yani her türlü krizden çıkış iyi servisli olacak.
Reçetesi iyi servis. Turizm için geçerli.
Turizm için, tüm, tüm sektörler için geçerli.
Ya bu sadece turizm için değil, bugün otomotiv için de iyi bir araba üretirseniz, bu servisi e, iyi verirseniz müşteriye, e, kişiler tercihlerini o yönde kullanacaktır.
Tabii. Aynen.
Yani illaki e, turizm için geçerli olan bir şey değil. E, fakat diğer programlarda izlediyseniz konuklarımızın ciddi şikayetleri var. Otel dışına çıkıldığı andan itibaren misafirler bir memnuniyetsizlikle karşı karşıya. Aynısını siz de ifade ettiniz.
Tabii.
Antalya'da turiste ne verebileceğiz? Hatta bazı arkadaşlarımız, değerli yönetici arkadaşlarımız ciddi olarak turist için dışarıda bir hayati tehlike var. Buna katılıyor musunuz?
E, o boyuta pek getirmek veya <laughs> o boyutta pek düşünmek istemiyorum ama yani şu açıdan bakmak lazım.
Onlar, onun da şu, şu
İşte Antalya, Alanya veya e, bu yolda ne kadar güvenirsiniz? Siz kendiniz turist olarak değil, kendiniz açınızdan da düşünün.
onlar da onu söylemeye çalıştılar zaten.
Yani
Bir trafik keşmekeşliği burada da var Antalya, Alanya yolunda.
yani korkarak gidiyorsunuz araba kullanırken bile.
Ya biz de dahiliz buna.
Kendinizde kendi turist olarak bakmamak lazım.
Sadece turistler dahil değil.
Yani sadece aynen, kendimiz de e, düşünüyoruz e, araba kullanırken veya diğer şeyde.
Evet, turist açıdan bakmamak lazım. Turizm yaparken doğayı koruyor muyuz? Koruduk mu şu ana kadar? Yaklaşık yirmi iki senedir bu sektörde üst düzey yöneticisiniz. Çok ciddi merkezi yurt dışı olan tur operatörleri dahil olmak üzere yöneticilik yaptınız. Ve özel olarak baktığınız zaman Avusturya pazarında bir spesiyalist gibi, yani o konuda deneyimli uzman kişi konumundasınız. Belki sizin gibi birkaç tane daha e, duayen arkadaşımız var. Fakat e, gerçekten turizm yaparken doğaya önem veriyor muyuz? Doğayı koruyor muyuz?
E, iki türlü bakmak lazım. Biz tabii ki ülke olarak
Buna bir, birinci türlü bakarken şu geçen seneki yangını unutmayalım Selçuk Bey.
e, maalesef yani e, üzülerek gördüm e, o, o kızıllığı, yanan ormanları. E, böyle bir de bölgedesiniz, ormanlarınız var ve ormanlarınıza dahi sahip çıkamıyorsunuz. Ha, diğer açıdan baktığınızda hani turizm engel oldu veya işte doğa katletti falan ama en azından bakıyor.
Aldığı zaman bakıyor, bir de böyle bir şey var.
Aldığı zaman bakıyor, böyle bir şey var.
Yani şu ağacın şurada durmasının sebebi burada bu otelin olması.
Burada bir turizmin olması.
Burada bu otel olmasa şu ağaç hiç kalmayabilir.
Hiç kalmayabilir.
Bir de böyle bir durum var.
Maalesef yani bu açıdan bakılmıyor veya ne bileyim bizim sadece ormanlık alanlarımıza bakın, e, bakımsızdır. Herhangi bir düzenleme yoktur. E, gelişi güzeldir, pistir.
Doğayı doğaya bırakmışız. Onlar baksın diye bakıyoruz.
Biz aynı o şekilde. Öyle bıraksaydık doğa kendi kendini temizleyebilirdi ama biz içine plastikler atmışız, piknik yapmışız, bütün pislerimizi.
Evet, mesela bir Köprülü Kanyon'a baktığınız zaman gerçekten ciddi bir çevre kirliliği var.
Tabii.
Ve senede milyonlarca insan burada rafting yapıyor. Bunu yaparken biz burada çevreye vermiş olduğumuz zararın amortismanını hiçbir bütçeye koymuyoruz.
Böyle bir amortisman yapmıyoruz.
Hem onu yapmıyoruz hem de ondan sonra diyoruz ki ya işte niye gelmiyor? İşte tur, e, hep sayımız azalıyor veya e, oteller e, işte e, şunları yaptı, bunları etti ama bakıldığında işte da her yeri korumaya çalışıyor.
Halbuki oteller almış oldukları bahçelerindeki yerleri korumaya alıyorlar. Yapacakları çok fazla bir şey yok.
Daha daha da özenli ve güzelleştiriyor.
Ha, en azından yazın sıcağında sulama gibi bir şey var. Yani e, ağaç e, veya çiçeklerin sulanması, bu bile e, bence e, doğaya destektir.
Tabii.
Yani biz turizmciler bence Greenpeace'ten daha iyi doğayı koruyoruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çünkü bütün e, bizim gelirimizin e, veya misafir çekmemizin en önemli etkenlerinden biri güzel doğa, güzel çevre, güzel yapılar olmak zorunda. Ama e, biz işte tarlaları başıboş olan, e, arsalarında her türlü pisliğin olduğu, gittiğiniz zaman bir güzellik olmayan bir yapıdayız.
Yani Alanya'ya kadar giderken yolun sağında solunda her şeyi görebileceğimiz bir noktada bırakan bir milletiz.
Tabii.
Peki Selçuk Bey, üçüncü bölümde tekrar devam edeceğiz. üçüncü bölümde birlikte olmak dileğiyle. Değerli izleyiciler, Turizme Dair programı devam ediyor. Kaldığımız yerden devam edelim Selçuk Bey. Eğitimsiz personelin e, turizmde istihdam edilmesi önümüzdeki dönemde gelecek olan müşteri profilinde düşmesine sebebiyet verecek. Tabii eğitimsiz personelle devam eden bir sektör hizmette de kalitesiz bir hizmete doğru yol alıyor. Sizce Antalya son üç dört senedir bu fiyat handikapı içerisinde bir low cost destinasyon olma yolunda mı gidiyor yoksa böyle bir şey yok mu?
E, Antalya e, ikilemde.
Ortada.
Hem e, çok iyi tesislerimiz var. İşte bulunduğumuz tesis bunlardan biri. Bir de e, servisinde sürekli düşüş yaşayan, özellikle kiralık tesisler, sizin de bildiğiniz gibi kiralık tesislerde e, tamamen yoğun olduğu tesislerde tamamen kosta yönelik, e, kısa sürede e, çok büyük gelir elde etmek beklentisi nedeniyle hayalleriyle e, e, yansıtabileceği e, kalemlerden biri de personel.
Özellikle kiralık. Veya patron müdahalesinin yoğun olduğu diyelim. Hayaller.
Yani vasıfsız eleman, eğitimsiz eleman, yiyecek içecek, işte son dönemlerde bu kaçak içkilerde hep beraber yaşadığımız sıkıntılar.
Artı yiyecek içecek aynı şekilde. Bu çok ciddi bir konu. Kaçak içki konusu. Bu konuyla ilgili belki bazı önlemler alınmış durumda ama e, Müşteri bunu algılayamıyor mu? Yani bu içkinin kalitesi veya kalitesizliğini, bu içkinin gerçek bir içki olup olmadığını anlayamıyor mu?
E, anlayabilseydi tahmin ediyorum bu tip sıkıntılar <laughs> yaşanmazdı. Demek ki bu, bu işi de çok iyi becerdik.
Ama içtikten sonra biliyorsunuz sağlık sebepleri sorun çıkartıyor.
E, e, tabii e, çok ciddi sağlık sıkı- e, sorunları, hatta ölümlere dahi e, sezon başında maalesef yaşadığımız üzücü olay vardı.
Sebebiyet verdi özellikle sezon başında.
E, bunların yansımaları e, çok kötü oluyor ve e, bizim ülkemizin yurt dışındaki imajını zedeleyen durumlar.
Yani tanıtıma zarar veriyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle veriyor.
Peki şöyle bir tanıtım var, şöyle bir e, bakış da var. Bu daha farklı bir bakış. Biliyorsunuz e, bazı destinasyonlarda tur operatörleri satışa çıktıkları zaman bir euro, bir sterlin gibi bir rakam telaffuz ederek satışa çıkıyorlar. Bu da ciddi olarak bizim imajımızı etkilemiyor mu?
E, bu İngiltere'de özellikle vardı ama şu anda e, ben e, bir, bir hafta on gün önce Marmaris tarafındaydım.
Özellikle evet,
İşte otel anlaşmaları falan, e, onu, o amaçlı bir gezide. E, bedavaya verdiğimiz odalar var. Yeter ki diyor misafir gelsin, ben yediği içtiğinden para kazanayım. Çok yanlış bir şey, çok yanlış bir düşünce.
farklı bir bakış açısı.
E, bu, bu şekilde çıktığınız zaman işte o bir sterlinler e, ortaya çıkıyor. Fakat siz böyle getirdiğiniz bir misafirden nasıl bir gelir elde etmeyi düşünüyorsunuz? Bu da bir çelişki. E, yani biz aslında iyi şartlarda ülkemizi satabilsek, iyi şartlarda getirebilsek belki bu tip şeylere de gerek kalmayacak. E, sonuçta her destinasyonda, her ülkede sıkıntılar yaşanabilir ama e, bu kadar e, tabiri caizse ayaklar altına alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü daha sonra o misafirden sizin gelir elde etmeniz de çok kolay olmayacaktır. Yani bu amaçla gelen biri de bakkaldan alışveriş yapmayı düşünecektir. İçeceğini bakkaldan alacak.
Veya bira fiyatını bakkaldan alıyor.
<laughs> Bakkaldan alacak. Bu şekilde gidecek.
Türkiye'de özellikle turistik bölgelerin en yoğun kullandığı ürünler biliyorsunuz alkollü içecekler ve ciddi bir Ö T V
Evet.
rakamına haiz bir şekilde piyasada bunlar satılıyor. Tabii turistik işletmeler, tesisler bunu kullanmak zorunda. Müşterinin talebi bu yönde. Fakat baktığınız zaman özellikle internet üzerinden ben söyleyeyim, e, Almanya'daki herhangi bir market zincirine, metroya baktığınız zaman burada e, yeni rakı veya Türk rakısının fiyatı T L karşılığında on bir liraya falan tekabül eden bir rakam var. Türkiye'ye gelen turist Türkiye'den e, bir şey almamasının sebebi içerisinde aynı ürünü çok daha ucuz fiyata kendi ülkesinde buluyor olması mümkün mü?
E, bu da bir etken. Bir de bizde bir fiyat istikrarı yok. Yani e, gelirken bile Türkiye'yi tanıtıcı yazılarda bile Türkiye'ye gittiğinizde pazarlık yapın. E, fiyatı ona göre düşün.
Bu üçüncü dünya ülkeleri için uygulanan bir slogan, biliyor musunuz?
E, tabii bu e, Arap ülkelerinde, Mısır'da da böyledir, Tunus'ta da böyledir, Fas'ta da
Ama mesela Avusturya'ya giden veya İtalya'ya giden bir turist için pazarlık yapın demiyorlar.
pazarlık diye bir şey yok. Çünkü onlar standardını oluşturmuş, diyor ki bizdeki bu ürün bu fiyattadır. Bunu başka bir restoranda da kola içseniz budur.
Alırsan al.
Başka bir restoranda bira da içseniz bu fiyattadır. Yani sapmalar öyle e, mümkün değil. E, aldığınız servis ona göz, ona orantılı olarak düzgün. E, tüm bunların yansıması bizim ülkemizde nasıl?
Yani yan yana iki restoranda bile farklı fiyat uygulanabilir. Sadece bunu geçin, yani turiste yönelik değil, e, iki tane e, <laughs> biz gitsek de e, farklı fiyatlarla karşılaşmamız e, elden bile değil.
Yani e, şu da e, demek ki biz fiyat standardımızı oluşturamamış olmamız aynı zamanda eğitim standardımızı da oluşturmadığımızı gösteriyor zaten.
E, tabii.
İstikrarlı bir e, fiyat politikamız yok. Biz Türkler e, bütün sektörlerde rekabet ederken fiyatın üzerine rekabet ediyoruz. Ve atıyorum e, X tur operatörüyle Y tur operatörü pazarda birbirleriyle rekabet ederken ürün bazında o ürünün fiyatını düşük satmanın daha çok yolcu elde etmek gibi bir anlamı olduğunu düşünüyorlar. Böyle bir rekabetle kaybettiğimiz yıllar önümüzdeki dönemde daha da artacak mı?
Mutlaka artacaktır. İşte sadece Avrupa pazarı olarak bakmayalım. E, şu anda Rusya'daki e, yaşanan e, sıkıntıların da bence ana nedenlerinden biri bu. Çünkü bizdeki turizm, daha doğrusu yaptığımız Türk tur operatörlerinin yaptığı turizmde hep diğerini yok etmek mantığı var.
Mantık ne? Niçin yok etmek gerek?
E, ve bu mantık şöyle oluyor. Diğerini yok etmek adına çık.
Yani bunu yok, bir iki Türk tur operatörü aynı pazarda güçlü konumda olursa e, Türkiye için bir başarı bu. Çünkü netice itibariyle kriz dönemlerinde bu tur operatörleri harekete geçirebilecek olduğunuz bir e, savaş birliği gibi düşünün.
E, tabii.
Yani e, Türkiye pazarından alıyor olduğu desteklerle ciddi anlamda sağ, e, Türkiye'ye yolcu sağlayabilir. Ve e, a, Birinci Körfez Savaşı'ndan sonra böyle bir olguyu Türkiye Avrupa'da yaşamıştı. Bunu gördük, yaşadık hep beraber. Peki e, yani burada e, niçin bu hatayı yaparak pazarı, marketi yabancıların eline, yine e, başkalarının eline bırakmak gibi bir yol gidiyoruz?
Biz maalesef çabuk tüketen bir toplumuz. Değerlerimizi de çabuk tüketiyoruz.
Çabuk tüketen.
Turizmde de elde ettiğimiz pazarları da çabuk tüketiyoruz. Yani biz bir on yılda bir biz on yılda bir pazarı yok edebiliyoruz.
Yani çok çok doğru bir şey söylüyorum.
Ondan sonra diğer ondan sonra tabii o pazar başkalarından gelmeye başladığı sürece veya başkalarının sizin tabirinizle eline geçtiği süreçte bu sefer biz kayıplarımıza yanıyoruz.
Bir daha o pazarı geriye de alamıyoruz değil mi?
Yani hep bir yeni pazar arayışı içinde oluyoruz. Bu sadece işte Rusya örneğinde olduğu gibi değil. Diğer pazarlarda da, alternatif pazarlarda da benzer sıkıntıları yaşıyoruz. Çünkü hep biz e, beraber çalıştıklarımızla kazan kazanı değil, maalesef diğerinin kaybetmesi üzerine e, dayalı bir strateji izliyoruz. Bu da e, diğerini yok etmek adına kendimizin de yok oluşunu bir anlamda sağlıyor.
Yeni pazar arayışı derken e, Türkiye'nin bulabileceği başka yeni pazarlar kaldı mı Selçuk Bey? <laughs> Mesela
Mutlaka olacaktır. Mutlaka yeni destinasyonlar girecektir daha hiç.
ne gibi?
E, şu anda Avrupa'da e, sürekli artışta olan pazarlar var. E,
Ama yani şimdi onlardan zaten turist akışı var. Yani o bir yeni destinasyon değil artık. Türkiye'nin elde edebileceği yeni pazarlar, yeni destinasyonlar var mı?
E, şu anda biz e, mesela Rusya kanalında baktığınızda ne kadar getirebildiğimizi düşünürseniz ülkenin nüfusuyla doğru orantılı değil, bu pazar mutlaka çok daha fazla gelişecek.
İki buçuk milyon. Ama tabii bu arada ülkenin alım gücünde de ciddi bir düşüş var. Yaklaşık yüzde kırk beşlik bir kayıpla geçen sene başlayan ekonomik krizde daha da kaybederek devam eden bir Rusya karşımızda var.
Birkaç yıl böyle devam edebilir. Birkaç yıl böyle devam edebilir ama sonucunda daha ileriki yıllarda mutlaka toparlanıp, çünkü sürekli gelişen bir pazar, durağan olmayacaktır, sürekli artacaktır ve insanların kazanımları da gelir düzeyleri de yükselecektir. Bu yükselmeyle paralel olarak e, bizim ülkemizde şanslı konumda olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu tur operatör, bu beklenti tabii ve bu beklentide bunları bunları biz mi getireceğiz yoksa bizim tur operatör, işte benim kastetmeye çalıştığım o.
Ya bu bir beklenti, göreceli bir kavram. Gerçekleşmeme ihtimali de var ama. Başkası mı alıp başka bir yere mi getirecek?
Yani bizim tur operatörlerimiz birbirini yok ederek sonuçta bizden kimse mi kalmayacak bu oyunun içinde?
Pazarda hakim konumumuzu kaybetme riskiyle karşı karşıyayız.
E tabii çünkü biz maalesef merdivenleri çıkarken çıka, e, hızlı çıkıyoruz.
Beşer beşer çıkıyoruz.
Çıkarken de üzerine bastığımız basamakların e, aşağı inerken de karşılayacağımızı unutuyoruz.
Evet, çok çok net.
Ve e, ciddi bir şekilde ezerek, ezmeye dayalı bir politika izliyoruz. Ve dikkat et, e, edin, e, hep ezmeye yönelik olanlar şimdi çok daha farklı konumlarda oluyor. E, maalesef kayıpları telafi edemiyor.
Kayıpları telafi edemiyorlar.
Böyle yıllarda düşünün, kriz yılındasınız. Siz uçak riskine öyle bir giriyorsunuz ki e, bunu toparlamanız bir yıldaki kaybınız beş yılda anca telafi etmeye gidebiliyor. E, maalesef e, çok daha dikkatli, çok daha e, planlı hareket etmek durumundayız. Önümüzdeki yıllarda da bu pazarlardan şayet Türk tur operatörleri olarak bir gelir elde etmeyi düşünüyorsak e, biz rakiplerimizin de yaşamasını, onlarla daha güçlü olduğumuzu e, bilincine varmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, hiçbir sektörde böyle diğerini yok etme pahasına bu kadar
Bu Avrupa'da ve Rusya'da olan bir şey değil. Yani bizim pazarlarımız açısından baktığınız zaman bu Türkiye'ye ait direkt şark zihniyeti mantığıyla, hani köy muhtarı kurnazlığı hesabı, burada muhtarlarımız alınmasın, bu bir tabirdir.
Türkiye'ye ait bir özellik. Tabii.
Ee, böyle bir mantıkta hareket ediyoruz. Peki e, önümüzdeki yıllarda düşüşler veya yükselişler, tabii bunlar şu anda hep göreceli konuşmalar. Geçtiğimiz yılda e, ciddi anlamda erken rezervasyon alımı sebebiyle Avrupa'dan yolcu alabildik. Fakat şöyle bir şey var. Almanya'da Alman müşteri artık iç pazarda da seyahat etmeye başladı. Rusya'da devlet desteğiyle ciddi bir şey var. İç pazar seyahati var ve Soçi'de çok büyük bir yatırım yapıyor. Küresel ekonomik kriz adı altında bugün Almanya'nın kuzey kıyılarında da denize girilebiliyor.
Tabii.
Belirli bir dönem. Kısa bir dönemde olsa. Bu bizim e, güneş Deniz ve kum üzerine kurmuş olduğumuz mass turizm dediğimiz turizm konseptimizde yolcu azalmasına sebebiyet vermez mi? Örnek olarak baktığınız zaman bu yıl Almanya'da çıkışlarda İspanya bir, Yunanistan iki, Almanya üç, Türkiye dört ki üç buçuk milyona yakın gurbetçimiz yaşıyor. Yine devam ediyorum. Rusya'da çıkışlara baktığınız zaman Mısır bir, yaz döneminde Mısır Türkiye'nin önüne gitmiş. Rusya iki, iç pazarı, Türkiye üç. Yani altı aylık gibi çok kısa bir sürede Türkiye nasıl bu iki büyük pazardaki e, gücünü kaybetti?
E, burada tabii ki devletlerin politikaları da çok önemli. Çünkü ekonomik krizde paranın kendi ülkesi içinde kalmasını teşvik ediyor doğal olarak.
Veya ekonomik kriz olmayan dönemde de aynısını istiyor.
E, şu anda şöyle bir yapı var. Yani e, Almanya'da da veya Avusturya'da da e, çok ucuz imkanlara, daha doğrusu ekonomik imkanlara tatil yapma imkanınız var.
Evet.
Ve bunu teşvik ediyorlar ve sürekli de gelişiyor bu. Veya Avusturya'dan baktığınız, Avusturya açısından baktığınızda daha önceki yıllarda olmayan bir Hırvatistan var. Özellikle Avusturya'ya çok yakın ve çok güzel bir destinasyon, sevilen bir destinasyon.
Çok yakın bir pazar. Ve çok da yakın.
Çok da yakın. E, ulaşım imkanı e, açısından baktığınızda her türlü kendi arabasına atlayıp gidebiliyor dört beş saatte. E, iyi imkanlarda tatil yapabiliyor. E, tüm bunları alt alta getirdiğiniz zaman bizim rakiplerimiz sadece e, Yunanistan, İspanya değil. Bizzat bize turist gönderen ülkelerin kendileri de bir rakip olmaya başladı.
Kendileri bize rakip artık.
E biz bu rekabet ortamında nasıl çıkabiliriz?
Hizmet.
Düşündüğümüzde hizmetle. Tek bir fark ve ayrıcalığımız budur.
Müşteri memnuniyeti.
Yani biz repeat müşteri diyoruz, sürekli gelen müşteri diyoruz ama bizim ayakta kalmamızı sağlayan bunlar. Bunları ne şekilde başarıyoruz? İşte daha önceki yıllarda verdiğimiz çok iyi servislerle, çok iyi tesislerle ve bunu sürdürebildiğimiz sürece ülkemizdeki turizmin yaşaması ve gelişmesi şanslı konumda olacaktır.
Yaşama şansımız var.
Ama bunun tersine dönmesi diğer bir rekabetin kızıştığı ortamda bize negatif olarak yansıyacaktır.
Dolayısıyla iki bin on beş yılına kadar önümüzdeki beş seneyi hesap ettiğimiz zaman bir kayıpların artışı söz konusu olabilir. Ee, fakat gelişlerde de bir artış yaşanabilir. Çok göreceli, çok yuvarlak, e, aslında ucu görünmeyen bir tünel. Yani ışık var ama karanlıkta gözüküyor. Onun için şu anda kesin bir şey söyleyemiyoruz.
Yani şu dönemde mesela e, geceleme sürelerinde kısalmalar oldu.
Çok ciddi kısalma var.
Çünkü insanlar artık on dört gün seyahat etmek istemiyor. Bu sadece ekonomik krizle de e, sınırlandırılamaz. E, daha kısa süreli fakat çok fazla seyahat etmeyi düşünüyor.
Maliyetleri daha farklı algılıyorlar.
E, maliyetler de var.
Yani on dört gün verecek olduğu tatile yedi gün vererek e, kalıyor. Özellikle diğer programlarda diğer arkadaşların söylediğine bakılırsa sizde de gecelemeler on dört gecelemeler on ikiye, on iki gecelemeler dokuza gerileme yaşadı mı?
Tabii. Gerileme. Tabii. Kesinlikle yaşandı.
Ciddi bir gerileme var.
Zaten sayı artıp cironun azalması, maliyetlerin artması.
Ama şimdi bakın Selçuk Bey, siz hem e, çok ciddi anlamda turizmde üst düzey eğitim almış bir insansınız.
Çünkü siz de biliyorsunuz otel açısından.
Yani okullusunuz.
Evet.
Üniversitesinin de daha da üstünü, daha da üstünü okumuş, eğitimini almışsınız ve Avrupa'da çok önemli bir pazarda yıllardır görev yapıyorsunuz. Bu pazar Avusturya. Çok kaliteli müşterinin olduğu, göreceli kavramlara çok dikkat çeken bir müşterinin olduğu bir pazar bu pazar. Şimdi bu insanlar Türkiye'ye geldiklerinde iki bin bir yılını baz aldığınız zaman iki yüz on bin gibi bir rakama ulaşmış Avusturya pazarı.
Doğru.
Fakat bu sadece bir şirketten bahsediyorsunuz.
Sadece bir şirketten de o.
Fakat şimdi baktığınız zaman yüz bin rakamını zorluyor. Ya bu kadar ciddi bir düşüş, bu boşluğun e, İran tarafından doldurulması veya Amer-, e, Rusya tarafından, Bulgaristan tarafından doldurulması bize o müşterinin getirdiği kaliteyi getirmiyor ama bir de böyle bir durum var.
Tabii.
Düşük profilli müşteriye hizmet veriyoruz biz. Yani nasıl biraz önce low cost destinasyon olma yolunda ilerliyor mu diye sorduğumuzda ortada yani çok iyi tesislerimiz var ama çok iyi tesislerimizin sayısı yüzde on beşte artık.
Evet.
Yani hizmet açısından baktığınız zaman.
Evet.
Dolayısıyla biz bir low cost destinasyon, low cost profilli müşteri gibi bir, e, yolda gözüküyoruz, öyle değil mi?
E, tabii o bölgesel anlamda da bakmak lazım. Yani bazı bölgeler bu şekilde artık yön, e, yönünü çizmiş durumda diyeyim size. Yani e, bunun yarattığı olumsuz etki de var. E, misafir memnuniyeti oranlarının negatif olması e, önümüzdeki yıllarda o misafiri de bulamamamız anlamına gelecek.
Bu misafir memnuniyetlerinde Holiday Check'in bir etkisi var mı?
Şu anda özellikle Avrupa pazarında, e, Avrupa pazarında çok ciddi e, şekilde misafir hareketliliği veya e, misafirin tercihini yönlendirir konumda. Ve e, kesinlikle ve tur operatörleri de misafir de veya sunduğunuz tesisleri e, tüketici de ciddi bir şekilde takip ediyor.
Yönlendirme yapıyor. Ama ben şu açıdan eminim, Holiday Check, e, belki, e, müşteri memnuniyetini yükseltme bazında, e, bir portal, bir müşterilerin yaşadıklarını anlattığı bir portal gibi gözükse de ben bu işe Holiday Check'in biraz ticari baktığını ve hükümetlerin politikalarında bu yönde olduğunu öyle düşünmeye başladım. Çünkü, e, bu şekilde otelleri kategorize ederken bu yanlışı yapmaması gerekiyor Holiday Check'in. Öyle düşünüyorum. Holiday Check çok ciddi bir portal Almanya'da. Müşteriyi direkt olarak etkileyebiliyor.
Tabii. Ve şu anda da e, şöyle zaman zaman bu, bu yönde de duyumlar da geliyor. Yani Holiday Check'in de değerleri konusunda ticari olduğu tarzı e, söylemleri duyuyoruz ama baktığınızda sıralamasında veya hani sizin de kendiniz olarak ya bu tesis iyi bir tesis dediğiniz, o hem onu de, e, e, gerekiyor hem de sizin de gerçekten bu tesis iyi tesis dediğiniz tesisin notu orada yüksek çıkıyor.
Yani bir ticari olaylar dönüyor gibi bilgiler geliyor. Şekil düzen vermemiz gerekiyor bizim de kendimize.
Bu da bakıldığında fark diyorsunuz ki ya yani bu tesis bence de çok iyi bir tesis.
Farklı bir bakış açısı.
Misafir de böyle algılamış. Ama e, Herkesin ya bu tesiste misafir memnuniyeti en düşüktür veya e, iyi değildir dediğiniz bir tesisin tam tersi değerlerle yansıması o zaman o tesis, e, e, Holiday Check'in de güvenilirliğini sarsıcı olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu ana kadarki tabloda bakıldığında ne bileyim büyük e, satış gruplarına, zincirlere herhangi bir tesis sunduğunuzda sizden istediği en önemli kriterlerden biri son zamanlarda Holiday Check'teki değeriniz oluyor. Ee, özellikle
Bunun tur operatörleriyle bir bağlantısı olabilir mi? Biliyor muyuz veya bilmiyor muyuz?
e, bu tur operatörleri de